Bahreyn'de gerçekleştirilen sezon öncesi testinin sabah bölümünde McLaren pilotu Daniel Ricciardo ilk sırada yer almıştı ve Avustralyalı pilotun bir otuz iki iki yüz üçlük derecesi belli bir süre zirvede kalmaya devam etti. Sabah bölümünde Mercedes ve Haas vites kutusu sorunları yaşarken Ferrari'de henüz açıklanmayan bir problemle yolda kaldı. Öğleden sonra seansı ise sorunlar anlamında nispeten daha sakindi. Buna karşılık sabah bölümüne kıyasla daha fazla olay vardı. Sabaha kıyasla yedi takımda sürücü değişiklikleri oldu. McLaren'de Lando Norris, Aston Martin'de Lance Stroll, Alfa Romeo'da Antonio Giovinazzi, AlphaTauri'de Yuki Tsunoda, Mercedes'te Lewis Hamilton, Ferrari'de Carlos Sainz ve Haas'ta Nikita Mazepin direksiyona geçti. Geçen yılın sonunda Haas'la test yapamayan Mazepin, yoğun kum fırtınası sebebiyle görüşü ve yol tutuşunun epey düşük olduğu seansta spin attı. Rus sürücü bir yere çarpmadan piste geri dönse de seans boyunca pek çok kez blokaj yaşadı. Ayrıca Ferrari pilotu Carlos Sainz da yeni takımıyla ilk sürüşünde spin atan bir başka isim oldu. Bunun yanında Mercedes sürücüsü Lewis Hamilton aracından hiç de memnun görünmedi. İngiliz pilot son bölümde arka arkaya üç tur blokaj yaşadı ve pist dışına taştı. Ricciardo'nun sabahki en iyi zamanını altı sürücü geride bıraktı. Red Bull'la sabah bölümünde yarım spin atan Max Verstappen öğleden sonra nispeten daha rahat göründü ve derecesini düzenli olarak geliştirerek bir otuz altı yüz yetmiş dört yaptı. Seans içerisinde sürücülerin hiçbirisi Verstappen'in bu derecesini geçmeyi başaramadı. Sonuç olarak Verstappen testlerin ilk gününü zirvede tamamlamış oldu. Geçen yıl bu pistte Lewis Hamilton'ın pole turu bir yirmi yedi iki yüz altmış dört olmuştu. Bu Verstappen'in yaklaşık üç nokta dört saniye daha yavaş kaldığı anlamına geliyor. yüz otuz dokuz turla günün en çok tur atan ismi olan Verstappen en hızlı turunu C üç lastikle atarken üç sektörde birden en iyi zamanı yaptı. McLaren'in güçlü göründüğü günde Lando Norris C üç lastikle Verstappen'in sadece sıfır nokta iki yüz on beş saniye ardında kaldığı ikinci sırada kendisine yer buldu. Alpine'de yüz yirmi dokuz tur atan Esteban Ocon daha yumuşak olan C dört lastikle Verstappen'in sıfır nokta dört yüz yetmiş iki saniye gerisinde kalıp üçüncü olurken Aston Martin pilotu Lance Stroll prototip lastiklerle bir nokta bir saniye geride dördüncü en iyi zamanı yaptı. Ferrari sürücüleri arasında en iyisi Carlos Sainz'di ve C üç lastikle Verstappen'in bir nokta iki saniye ardında kalarak beşinci oldu. Onu binde yirmi altı saniye geriden yine aynı lastikle Alfa Romeo pilotu Antonio Giovinazzi takip etti. Sabahın en hızlı ismi olan Ricciardo C iki lastikle attığı turla genel klasmanda bir nokta beş saniye geride yedinci sırada yer aldı. Yine sabah piste çıkan Pierre Gasly C üç lastikle attığı turla bir nokta beş saniye geride sekizinci oldu. İlk onu C iki lastiklerle iki nokta binde elli üç ve iki nokta iki yüz otuz sekiz saniye geride kalan Yuki Tsunoda ile Lewis Hamilton takip etti. Hamilton C üç lastik kullanan Verstappen'in aksine C iki kullansa da araçtan pek memnun görünmedi.
Charles Leclerc iki nokta beş yüz altmış sekiz saniye geride on birinci olurken Kimi Raikkonen iki nokta altı yüz kırk sekiz saniye geride on ikinci ve Sebastian Vettel üç nokta bin altmış sekiz saniye geride on üçüncü oldu. Leclerc ve Raikkonen C üç, Vettel ise prototip lastiklerle bu zaman turunu kaydetti. Roy Nissany Williams'a dört nokta yüz on beş saniye geride kalıp on dördüncü oldu. Son üç sırada ise Haas pilotları Nikita Mazepin ve Mick Schumacher'e ek olarak sabah sadece altı tur atabilen Valtteri Bottas yer aldı. Mazepin en iyi derecesini C üç, Schumacher ve Bottas ise C iki lastikle attı. Testin ikinci günü yarın gerçekleştirilecek.